Bunlar malzemelerimiz. İlk önce bisküvilerimizin içine atıyoruz. Tamamı parçalanana kadar karıştırıyoruz. Muzumuzu ve çileklerimizi içine atıyoruz. Muzumuzu da atıyoruz. Çok kaygan. Yaramaz kaygan muz. Cookies'li dondurmamızı da içine koyuyoruz. Tahtası bizde kalacak. Allah. Neyse. Atalım. Şimdi güzelce ağzını kapatıyoruz. Şimdi de güzelce karıştırıyoruz. Ne oluyor?
Kilitlenmemiş demek ki. Dur.
En son sütümüzü de ekledik ve şimdi de iyice karıştırıyoruz. Vitamin deposu milkshake'imiz hazır. Afiyet olsun.